Önündeyiz. Onlar da sofrada e, <laughs> yemeğe hazırlar. Selamun Aleyküm.
Ve aleyküm selam hocam. Ee, sizleri soframızda ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz.
Eyvallah, biz de
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun.
yeme, yemeden doyduk yani biz de. <laughs> Allah <laughs> Allah.
Hocam tabii e, malum e, pandemiden dolayı iftar sofralarımızda hiçbir aileyi, büyüklerimizi ağırlayamadık bu sene biliyorsunuz.
Evet.
E, fakat sizin nezdinizde bütün e, Türkiye ile buluşmuş olduk.
Evet, evet.
Onun için çok şerefyab olduk.
Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz sofranızı bize açtığınız için. Sağ olun, var olun. Allah mutluluğunuzu daim eylesin çocuklarınızla, hanımefendiyle beraber.
Evet, sağ olun. Amin inşallah hocam. Allah razı olsun.
Gençler iyi misiniz gençler? Arkadaki gençler. Peki soruyu kim soracak? Baba mı, anne mi, gençler mi soracak?
Vallahi hocam e, onların nezdinde benim bir sorum olacak size.
Buyurun, buyurun efendim, buyurunuz.
E, müsaade ederseniz. Hocam şimdi malum e, bizim büyüklerimiz e, sahura temcit derlerdi.
Evet.
E, sahura kalktıktan sonra benim rahmetli anneannem ben orucumu bağladım artık diye bir ifadede bulunurdu sahurun sonunda.
Evet.
E, yani niyet eder ve artık e, oruca başladığını ikrar ederdi. Şimdi e, benim e, bilgim haddimi aşmak istemem.
Sağ ol.
Sahur, sahura kalkmış olmak aslında oruca niyet etmiş olmak anlamına gelir. Fakat e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir sünneti midir dil ile ikrar etmek acaba?
Aynen öyle. Evet.
Yani büyüklerimiz bunu bir sünnet-i seniyeye riayet gayesiyle mi yapmışlardır diye e, onu sormak arzuyum.
Teşekkür ederim. Evet. Evet. Allah kabul Allah kabul etsin öncelikle oruçlarımızı. Aynen öyle sevgili Ömer Faruk Bey.
Allah razı olsun. Amin.
İzmir'den arıyorsunuz bu ara. Bu arada. Ee, sahura kalkmak niyettir.
Evet.
Yani sahura kalkmak, yani oruç niyetiyle sahura kalktığımızda bir niyettir o tabii ki. Ama <clears throat> niyetlerimiz dil ile ikrar, kalp ile tasdik. Kalbimizden geçiriyoruz, o yetiyor aslında.
Evet.
Ama dil de kulağımıza, nefsimize sen oruca başladın artık, bundan sonra bir şey yeme içme. Ama yemek içmemek ezanla başlıyor. Yani e, ezan okumaya başladığı vakit girince. Bazıları şöyle yapıyor, on ikide kalkıyor mesela. Yemek yiyor, niyetleniyor, ondan sonra bir şey yemem, içemem. Hayır, içebilir, yiyebilir. Ezan vaktine kadar her şeyi yiyebilir, içebilir ama ezanla beraber bu iş biter. Ömer Bey teşekkür ederim.
Evet. Ameller niyetlere göre.
Ameller niyete göredir.
Biz teşekkür ederiz hocam. Allah razı olsun.
Hürmetler sunuyorum.
Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Sizin ve tüm İslam alemi.
Sizin de sizin de ailece kitabımı da gönderiyorum inşallah. Önder ve Tolerans kitabımı.
Çok şerefyab oluruz. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Allah selamet.